Temel Haklar ve Eylem Planı'nda cemevlerine ibadethane statüsünün sağlanmasından ana dilde eğitime kadar pek çok nokta var. Yani Türkiye'nin demokratik anlamında düşünmesi, konuşması, geçmesi ve hatta bir kısmında geç kalındı.
Yok yok burada.
Evet, ben okudum tamamını.
Ticaret tabiri böyle çok geniş çeşitli olur yok yok diye böyle.
Evet. Evet, evet.
Ama burada yok yok gerçekten yani her şey var.
Okudum ben de <clears throat> metni.
18 madde yani. Cezaevindeki uygulamalarından tutun da üst baş aramaya, çıplak aramaya her şey var.
Evet.
Yani. Mustafa Yeneroğlu'nun koordinasyonunda hazırlandı gerçekten.
Evet, Mustafa Bey, evet bu konuda.
O biliyorsunuz Köln hukuk mezunu.
Evet.
Yani tam bir özgürlükçü laiklik perspektifinden ve genel anlamda hem hukuk hem demokrasi perspektifinden çok iyi bir iş çıkarttılar gerçekten ekibiyle beraber. Ya ben bizzat son redaksiyonda yani 20 saat bu işin başında durdum redaksiyon aşamasında. Tek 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 o şekilde bitirdik bu çalışmayı.
Evet. Şimdi efendim tabii toplum hani daha farklı bakanlar da oluyor. Mesela sizin bu raporda çalışmada geçen anayasanın 66. maddesiyle ilgili ki o madde Türk devletine vatandaşlık bağıyla olan herkes Türktür maddesiyle ilgili bir tartışma başladı. Yani DEVA Partisi anayasadan Türk kavramı çıkartacak diye. Yani bunun olumlusunu söyleyen oldu, olumsuzunu söyleyen oldu. Anayasal vatandaşlık zaten tartışma ne zamandan beri devam ediyor. Bu madde üzerinden sizin 66. maddeyle ilgili tam olarak ne düşünüyorsunuz?
Şöyle öncelikle anayasadan hani Türk, Türklük o ifadeler pek çok maddede geçiyor. Yani o maddelerle ilgili bizim bir değişiklik önerimiz yok bu pakette. Biz ne diyoruz? Vatandaşlık tanımıyla ilgili maddede değişiklik yapmamız gerekir diyoruz. Çünkü o maddeyi mutlaka daha kuşatıcı, kapsayıcı bir madde haline getirmemiz lazım ve 85 milyonun bir bakıma o maddede temsil edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu fikir de zaten yeni değil. Biliyorsunuz 2012'de bir anayasa değişikliği için uzlaşma komisyonu kurulmuştu ve o uzlaşma komisyonunda da partilerden gelen görüşler vardı. O dönemde 2012 ne demek? Türkiye'nin zirve yıllarından birisi değil mi? Özgüvenin olduğu, ekonomide başarılı olduğumuz falan bir yıl yani. Hani dış politikada yine sözümüzün gücü var. O özgüvenli yıllarda o 2012'de AK Parti'nin getirdiği teklife bakıyoruz. Komisyona getirdiği teklife. Orada da o anlayış var zaten. Yani burada aslında biz hiç kimseyi anayasadan çıkartmıyoruz. Tam tersine 85 milyon insanın vatandaşlık tanımını okuduğunda evet bu benim, ben buradayım demesini sağlıyoruz. Şimdi biz şöyle bir kolaycılığa başvurabilirdik. Yani ben diyebilirim ki ya ben Türk'üm, Müslümanım, Sünniyim. Öyle bir parti kuralım. Dolayısıyla sadece o tanıma uyan insanlara hitap edelim. Öbür kesimleri tamamen dışlayalım. Ve oradaki siyasi yelpazeden aldığımız güçle siyaset yapalım.
Asla böyle bir şey yok. Çünkü biz 85 milyon hepimiz biriz, beraberiz. Herkes bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşı. Bu anayasaya baktığında her bir vatandaşımızın kendisini orada görmesi lazım. Herkesin evet budur demesi lazım. Çünkü anayasalar aslında çok önemli toplumsal sözleşmelerdir. Toplumsal sözleşme ülkenin belli bir kesimiyle yapılmaz. Toplumsal sözleşme vatandaşların hepsiyle yapılır, beraber yapılır. Dolayısıyla bizim buradaki çabamız tamamen kapsayıcı ve çoğulcu bir vatandaşlık anlayışı. Bu yeni değil üstelik. Biz parti programımıza yazmışız. Bakın parti programında ne demişiz biz? Hemen şurada ifade edeyim. 3 yıl önce söylemişiz. Sanki yeni bir şeymiş gibi epey bir linç çabası oldu geçtiğimiz hafta partimize, bazı arkadaşlarımıza falan. Bana da tabii başta olmak üzere. Sanki yeni bir şey söylüyormuşuz gibi. 3 sene önce söylemişiz. Parti programımıza yazmışız. Biz şu anda onun nasıl olacağını anayasa değişikliği ifade ediyoruz. Demişiz ki daha kapsayıcı ve daha kuşatıcı yeni bir vatandaşlık anlayışının geliştirilmesi gerekir demişiz parti programında. Çünkü bu anlayış yanlış bir anlayış. Ülkenin bir kısmını yok sayan bir anlayış ya da bazılarına bazı şeyleri dikte eden bir anlayış. Sen şöylesin diyoruz. İnsanları devlet olarak tanımlıyoruz. Sen şusun diye. Devletin böyle bir görevi yok. Devlet her vatandaşını olduğu gibi kabul etmek zorunda. Ve vatandaşımız kendisini nasıl tanımlıyorsa devlet o tanıma saygı duymak zorunda ve onu kabul etmek zorunda. Yani şimdi sizin isminiz Murat değil mi? Ben diyorum ki size hayır, senin ismin Kemal. Adına Kemal diyeceğiz bundan sonra. Sen Kemal'sin. Ve bunu da kabul et. Ne olacak? Kemal demekle sen değişmiyorsun ki. Sen kendi kendine ismin Murat de dur. Ama sen Kemal'sin, ben bundan sonra sana Kemal diyeceğim. Böyle bir şey var mı ya? Yani ki bu hani insanlara sonradan yani doğarken verilen isimler bunlar. Biz burada bir etnik kimlikten bahsediyoruz bakın burada da. Bir etnik kimlikten bahsediyoruz. Ve ben bunu bakın bir hani Türk, Müslüman, Sünni birisi olarak söylüyorum. Ama Deva Partisi bunun çok daha ötesinde bütün kesimleri kucaklama çabasında olan bir parti. Türkiye Cumhuriyeti'nin de 85 milyon vatandaşını aynı samimiyette kucaklaması gereken bir devlet yapısına sahip olması gerektiğini biz söylüyoruz. Aksi halde bunu yapmamak bu ülkenin beka meselesi haline gelecek ya. Bunu görmüyorlar. Ve sırf ne adına? Sırf klişeler, tabular adına. Sırf ne adına? Şu andaki hükümetin bütün bu propaganda makinesiyle, elindeki gazetelerle, yorumcularla, kalemşörler mi diyorlar şimdi, onlarla beraber hepsi biliyorsunuz yani ücretli işler bunlar yani. Bazı yayın kuruluşlarını tehdit ederek iş yaptırıyorlar. Bazısına teşvik veriyorlar, para veriyorlar, havuç vererek iş yaptırıyorlar. Ve bütün bu propaganda makinesi de vatandaşlarımızın bir kısmı üzerinde bir etki oluşturabiliyor.
Biz onu da anlıyoruz. Ama biz bu hükümetin elindeki propaganda makinesinden korkarak iş yapacak insanlar değiliz. Ellerinden geleni yapsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bütün trollerini üzerimize salsınlar. Hiç korkmayız. Çünkü biz doğru ve haklı bir yerde duruyoruz. Doğru ve haklı bir yerde durmanın da özgüveniyle inadına inadına gideceğiz bu işin üzerine. Çünkü iyi bir işte, doğru bir işte inat etmek lazım. Hiç kimseden de korkumuz yok. Deva Partisi asla bu pozisyonu değiştirmeyecektir. Yani herkes onu bilsin. Yani sonradan hep birbirimizin yüzüne bakacağız. Yani yarın evet bugün altılı masa var, altılı masada bir asgari müşterek arayışımız var, beraber yönetimimiz var falan filan. Tamam, onu anlıyoruz. Altılı masa hukukunun da içinde hareket ederiz. Ama Deva Partisi'nin kendi özgün iddialarından, ortaya koyduğu bu çalışmalardan taviz vermesi mümkün değil. Ha şu olur, binlerce sayfalık şey oluşturduk değil mi? Her şey var burada. Her şey. Bunun içerisinde yanlışlarımız vardır, düzeltiriz. Eksimiz vardır, tamamlarız. Yani yaptığımız mükemmel demiyoruz. Ama bir işi iyi çalıştıysak, etraflıca çalıştıysak ve iradeyle, özgün bir iradeyle bir fikir, bir duruş ortaya koyduysak geniş istişarelerin sonunda o duruşumuzu da değiştirmeyiz. Yani bizi yıldıramazlar asla bu konularda. Onu ben ifade etmek istiyorum.
Evet, vatandaşlık tanımı konusunda siz özellikle bunun altını çiziyorsunuz değil mi efendim?
Tabii tabii. Hayır.
Vatandaşlık tanımı.
Pek çok konuda böyle. Çünkü vatandaşlık çok, yani şöyle diyeyim, partimizin kuruluşunda biz bu konularla ilgili çok geniş istişare yaptık.
Hayır. Yani o tanım üzerinden. Evet.
Çalıştaylar yaptık. Ve çalıştayda herkesin görüşünü aldık. Yani her kesimin görüşünü aldık. Ve bu çalıştaylar sonucu bütün bu fikirler billurlaştı, billurlaştı. Bu ülkenin gerçek bekası için, bu ülkenin gerçek birlik ve beraberliği için 85 milyonun hep beraber biz tek milletiz demesi için bu bakış açısı şart. Aksi halde bu toplumu çatlatırsınız. Aksi halde bu ülkeyi bölen siz olursunuz. Bakın açık söylüyorum. Yani bu konuda beriki öteki diye toplumu ayrıştıran ya da kimlik empoze eden, devletin insanları tanımlamasını iddia eden kim var kim yoksa asıl bölücü onlardır. Asıl onlar bu ülkenin bekası sorununu ortaya çıkaranlardır.
Evet.
Deva geliyor.